Marcao on on beş bandını görse zaten hani e, çiçek, lokum, çikolata verip gönderirsin yani.
Tabii.
Öyle öyle bir oyuncu değil. O kadar etmeyecek. Zaten Türkiye'de bunu gören oyun, insanlar, takip eden bir sürü oyuncuyu alıp götürüyorlar. Bazen bizim hiç fark edemediğimiz oyuncuları seyredip alıp götürüyorlar ama Marcao'yu keşfedemediler.
Tabii.
Öyle mi? Diyorum ya, çok dayak yedik Marcao'nun yirmi beş milyon ettiğini etmeyeceğini söylediğimiz için çok dayak yedik sosyal medyada. Ama etmez. Şimdi karakter olarak da o kadar etmeyeceği çıktı ortaya.
Bu arada e, hep bir scouting başarısı olarak anlatıldı ya Luyindama ve Marcao. Evet, yani bunu gidip işte Chaves'ten bulmak, işte e, Portekiz Ligi'nde küme düşen takımdan oyuncu mu alınır? Mesela ben buna inanmıyorum. Pepe Porto'ya Maritimo'dan geldi. Maritimo da herhalde yanlış hatırlamıyorsam o sezon küme düş- düşmüştü ya da alt sıralarda oynuyordu. Bu benim için bir parametre değil. Alırsın ligden düşen e, oyuncudan e, futbolcu. Verratti'yi mesela Paris Saint-Germain Pescara'dan aldı. Serie B'de oynuyordu Pescara. O ayrı bir nokta. Ama scouting sadece aa işte sol ayağını iyi kullanıyor, hava topuna iyi sıçrıyor, e, burada iyi pozisyon alıyor, şöyle de bir oyuncu değil. Biraz işte o karakter e, araştırmasını da doğru yapmak gerekiyor. Yani bunu nasıl yapılır? E, gidip işte ilkokul arkadaşına mı sorarsın? Eski sevgilisine mi sorarsın? Bilmiyorum ama bir şekilde karakter araştırması da yapacaksın yani.
Yani karakter araştırması zor. Ama e, şimdi daha önceden de bir yaptığı bir iş var. Dediğimiz gibi üstü kapatılmış bir hikaye var. Kerem'le daha önceki hazırlık maçında yaşadığı sıkıntılar.
Hı hı. Halil'le.
Yani Halil'le, özür diliyorum.
Aha.
E, şimdi bu yaşadığı şey üstü kapatılabilecek bir şey değil.
Değil.
Bu artık herkesin gözünün önünde olan bir şey. Yani ve bir takımın bütünlüğünü, şimdi bu tip bir olayı yaşamış oyuncuyu alır tekrar oynatmaya devam edersen takımın altında dinamitlemiş olabilirsin. Çünkü senin otoriteni de sarsacak bir durumdan bahsediyoruz ki Fatih Terim otoritesi de Türkiye'de herhalde en zor sarsılacak otoritelerden bir tanesi.
Tabii.
Ama oyuncuyu bu yaptığından sonra getirip takıma koyup oynatırsan kabul görür mü görmez mi? Kimse sana sesini çıkartmaz ama sessiz protesto, düşük performans, her şey olabilir.